Ay olmasa dünyaya ne olurdu? Güneş sistemindeki uydular ile bu uyduların etrafında döndükleri gezegenlerin kütlelerinin oranlarına bakıldığında en yüksek oranın Ay Dünya ikilisinde olduğu görülür. Başka bir deyişle Ay görece büyük bir uydudur. Bu durum Ay'ın yerküre üzerinde önemli etkilerin olduğu anlamına gelir. Dünyanın ilk oluştuğu zamanlarda kendi ekseni etrafından bir kez dönmesi sırasında geçen sürenin, yani bir günün uzunluğunun yaklaşık 6 saat olduğu tahmin ediliyor. Bugün ise bu süre uzak yıldızlara göre hesaplandığında 23 saat 56 dakika 4 saniyedir. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hızının zaman içinde giderek yavaşlamasının sebebi Güneş sistemindeki diğer gök cisimleri ile en çok da uydusu Ay ile arasındaki etkileşimidir. Yapılan ölçümler Ay'ın kütle çekim kuvvetinin yol açtığı gelgit etkisi sonucu dünyanın bir günün her yıl 15 mikrosaniye uzadığını ve buna karşılık Ay'ın dünyadan her yıl 38 milimetre uzaklaştığını gösteriyor. Eğer Ay olmasaydı ve dünya bugün de uzak geçmişte olduğu gibi kendi etrafında çok hızlı bir biçimde dönüyor olsaydı büyük ihtimalle atmosferde şiddetli rüzgarlar ve fırtınalar oluşurdu. Ayın bir diğer önemli etkisi dünyanın eksen eğikliği üzerindedir. Dünyanın yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasında yaklaşık 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Yani dünyanın ekvatoru ile yörünge düzlemi çakışık değildir. Bir başka ifadeyle dünya güneş etrafında biraz boynu bükük bir halde dolanır. Bu eksen eğikliği yeryüzünün farklı bölgelerinin yıl boyunca farklı açılarla güneş ışığı almasına ve böylece mevsimlerin oluşmasına sebep olur. Dünyanın eksen eğikliği ve dönme ekseninin yönü yıllar içerisinde değişir. Ancak bu değişimin hızı ve büyüklüğü çok küçük olduğu için sadece mevsimlerin tarihlerinde ufak kaymalar yaşanır. Büyük değişmeler gerçekleşmez. Gezegenlerin eksen eğiklikleri çevrelerindeki gezegen, yıldız ya da uydu gibi diğer gök cisimlerinin etkileriyle yönlendirilebilir ve sınırlandırılabilir. Örneğin Merkür'ün eksen eğikliği Güneş'e çok yakın bir yörüngede bulunması sebebiyle neredeyse 0 derecedir. Bu nedenle Merkür'de mevsimler oluşmaz. Mevsimlerle ilgili bir başka uç örnek Uranüs'te görülür. Muhtemelen Güneş sisteminin ilk oluşum zamanlarında meydana gelmiş şiddetli bir olay sebebiyle Uranüs'ün eksen eğikliği yaklaşık 97 derecedir. Bu sebeple bazen sadece bir kutbu güneş ışığı alırken diğer kutbu gölgesi yörünge döneminin yarısı boyunca hiç ışık almaz. Mars'ın eksen eğikliği günümüzde yaklaşık 25 derecedir. Ancak bu değer uzun zaman içerisinde 15 derece ile 35 derece arasında değişir. Mars'ın eksen eğikliğinde büyük değişiklikler yaşanmasının sebebi Dünya'daki gibi kendisine göre büyük bir uyduya sahip olmamasıdır. Mars'ın iki uydusu vardır ve bu uyduların kütlelerinin toplamı Mars'ın kütlesine göre son derece küçük olduğu için Mars'ın eksen eğikliği üzerindeki etkileri çok zayıftır. Ay'ın Dünya'nın eksen eğikliği üzerindeki etkisi ise büyüktür. Ay'ın kütlesi Dünya'nın kütlesinin yaklaşık 84'te biri kadardır ve bu değer Dünyanın eksen eğikliğini belirli bir aralığın içinde tutmak için yeterlidir. Ayın olmadığı bir dünya herhangi bir zamanda çok farklı eksen eğikliğine sahip olacak. Gezegenimizde bazen Merkür'de olduğu gibi mevsim gözlenemeyecek ya da Uranüs benzeri çok şiddetli mevsimler gözlenebilecekti. Ancak Ay dünyanın eksen eğikliğinin çok yavaş değişmesini ve küçük bir aralığın içinde kalmasını sağlayarak yeryüzündeki yaşam elverişli koşulların süre gitmesine katkıda bulunur. Bu durumun nedeni dünya kutuplardan basık, ekvatordan da şişkin olduğu için ayın kütle çekim etkisinin dünya üzerindeki her bir noktada eşit olmamasıdır. Kısacası dünyanın bugünkü yaşanabilir halini önemli oranda ayın varlığına borçlu olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.